Cem'e aşık mıydın?
Hayır.
Şirketlerinde çalışırken mi asılmaya başladı sana?
Çok gençtim. Çok fakirdim. Okuldan kızlarla bile kaldığım evin kirasını evi temizleyerek ödeyebiliyordum. Sizin gibilerin dünyası böyle bulutların üstünde böyle büyülü gezegenler gibi geliyordu bana. Çok yalnızdım. Taşralıydım bir kere. Bilgisizdim. Açtım Kerim. Çok açtım. Tek derdim bu şehirden kovulmamaktı. Bebeğe evlatlık verecektik. Öyle karar vermiştik ablamla. Ama ablam benim doğru durmayacağımı, bebeği vermekten vazgeçeceğimi düşünmüş. En iyi çözümün de öldü demek olduğuna karar vermiş. Benim okulu bitirmem, başarılı biri olmam onda takıntı haline gelmişti. Senelerce benim için çalıştı. Yemedi, içmedi, kazandığı bütün parayı bana gönderdi. Hamile olduğumu duyunca da delirmişti.
Nasıl saklamışlar doğumu? Kolay mı o iş? Kaydı maydı yok mu bu işin?
Sahte ölüm belgesi hazırlamışlar. Bana söylenene ben çoktan inanmıştım zaten. Birkaç ayda Nilay'ın ninesini de saklamışlar Bahar'ı.
Ne gerek vardı benden saklamana Cem'i? Çocuğu öğrensem ne olacaktı ki? Ne sanıyorsun? Çocuğu var diye sevdiği kadından vazgeçecek biri miydim ben senin gözünde?
Sen benden çok daha küçük şeyler için vazgeçtin Kerim. Kaldı ki öğrendiğinde neler yaptığını ikimiz de gördük. Bakınız şekil bir A. Ne haldeyiz görmüyor musun?
Sen işlerini karanlık yollardan götürdüğün için benimle işler çığırından çıkıp hepimizin hayatı tehlikeye girene kadar tek kelime etmediğin için biz bu haldeyiz. Değişeceğin de yok senin.
Evet değişmeyeceğim. Değişmeyeceğim! Pisliğin tekiyim ben, anladın mı? Allah aşkına konuşmayalım. Çünkü uyuyacağım ben.
O Cem çocuğu istemiyorum demiş sana. Neden aldırmadın? Seninle evlenmeye zorlamak için mi?
Evet. Elime ne güzel fırsat geçmiş işte. Evlenip parasızlıktan kurtulacaktım. Çocuğu da kakalayacaktım. Ama olmadı işte. Kısmet sanaymış, görüyor musun?
Bana bak. Benimle doğru konuş. Bunları bilmek benim hakkım.
Neden açayım sana yaralarımı? Ha? Neden açayım? Kimsin sen? Bana fırsatçı diyen, aşkımı bile görmekten aciz, kör bir adamla ben neden sırlarımı paylaşayım Kerim? Evet ben aynen öyleyim. Ben fırsatçıyım. Ben adi pisliğin tekiyim, anladın mı? Anladın, gördün işte. Daha ne konuşuyoruz acaba? Defol git başka yerde bekle gebertilmemizi. Git!
Bunlar birbirini öldürmeden şu işi selametle bitirsek de...
Abi daha ne kadar bekleyeceğiz?
Hadi git sen yat uyu. Üçte nöbeti devralırsın.
Tamam.